Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Temel Dini Bilgiler dersi 5. ünite konumuz olan Adab-ı Muaşeret konu anlatım videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda diğer derslerinize ait konu anlatım videoları, yazılı videoları ve soru çözüm videolarını bulabilirsiniz. Dedikten sonra hızlı bir şekilde bakalım. Bu ünitede neler göreceğiz? Selamlaşma adabı, konuşma, ilim, yeme içme adabı, giyim, kuşam, yolculuk, ziyaret, alışveriş ve medya ve bilişim adabı ve ünitenin sonunda da değerlendirme sorularını klasik ve test olarak beraber yapmaya çalışacağız. Şimdi ilk kısımdan başladığımız zaman şöyle adab-ı muaşeret nedir onu bir anlatalım. Toplum içinde yaşayan insanların birbiriyle olan iletişimlerinde nezaket, terbiye, görgü kurallarına uygun davranmalarını biz adab-ı muaşeret diyoruz. Yani toplum içerisindeki daha öz, daha kısa, daha akılda kalıcı şekilde söylersek toplum içerisindeki kişinin davranması gereken kurallar bütününe adab-ı muaşeret de denilebilir. Şimdi bunlardan birincisi olan selamlaşma adabında selamın anlamı esenlik, barış dilemek. Yani iyi niyetli bir kişiye cümleler kurmak. Müslümanlar karşılaştıkları zaman birbirlerine sağlık ve esenlik dileyerek karşılarlar birbirlerini ve dünyada ve ahirette mutluluklar dilerler birbirlerine karşı. Şimdi her millete özgü selamlaşma şekilleri vardır. Müslümanlar genellikle selam aleyküm, yani selam sizin üzerinize olsun diyerek selam verir. Karşı taraf ise ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh der. Yani Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizin de üzerinize olsun diyerek selamı alır diyelim. Şimdi dikkat edilecek hususlar buralarda: selam vermek sünnettir. Fakat bir kişi sana selam verdiyse onu almak farzdır, yani zorunluluktur diyebiliriz. Yine şöyle Resulullah'ın hadislerinden örnek verirsek, yürüyen oturana selam verir ilk olarak, yani yürüyen oturana, onları da söyleyelim. Araçtaki yayaya, az olan, yani 3 kişi ise mesela 5 kişiye selam verir. Çok olana, az çoğa selam verir. Küçük büyüğe vesaire selam verir. Bu şekilde selamlaşmakta adaplarındandır diyelim. Şimdi konuşma adabıyla devam edersek insanlar arasındaki iletişimdir konuşma zaten. Huzurlu ve sağlıklı bir toplum için iletişim ve konuşma adabına uymak önemlidir. Allah da insanların güzel sözler ve ifadelerle konuşmalarını tavsiye etmektedir bizlere Kur'an'da ve Resulullah'ta sünnetinde bunu belirtmektedir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki konuşma adaplarından bahsedersek ana babaya tatlı sözlü olmak, Kur'an'da İsra suresinde geçiyor bakın. Bütün insanlara karşı doğru söz söylemek, kalbinde hastalık olanlara karşı yerinde ve uygun sözler söylemek, tebliğ için yani İslam'ı anlatmak için açık, anlaşılır ve hikmetli sözler söylemek, yoksullara karşı gönül alıcı söz söylemek, yumuşak sözlü olmak Kur'an'ın konuşma adabında uyulması gerektiği söylediği kurallardır. Özellikle yumuşak sözlü olmak.
Konuşma adabı ile ilgili ayet ve hadislerde az önce gördüğümüz ayetlerden ve Hazreti Muhammed'in sözlerinden bazı ölçüler çıkarırsak doğru sözlü olunmalıdır. Kimseyi konuşurken küçümsememelidir. Kırıcı söz davranışlardan kaçınılmalı. Herkesin anlayacağı dilden konuşulmalı. Toplum içinde fısıldayarak konuşulmamalıdır. Yani iki kişi kulaktan kulağa konuşurken üçüncü kişi varsa bu yapılmamalıdır. Muhatabın yüzüne bakılarak konuşulmalıdır. Muhatabın sözü bitene kadar dinlenmeli. Bedenen ve yüzüne bakarak konuşulmalı. Ses tonu ne çok kısa, kısık ne de çok yüksek olmamalıdır diyebiliriz. İlim adabından bahsedersek ilim bilmektir, yani öğrenmektir. İlim kültüründe ilahi beşeri bilgi yanında bilim içinde kullanılan kapsamlı bir terimdir. Hem dini hem fenni şeyler için ilim kullanılır. Ama burada gerçek ilim doğru bilgi, yani insanı hakka, hakikate, yani Allah'a ulaştıran bilgidir. Öğrendiği bilgi kişinin kendisini hakikate, Allah'a ulaştırmıyorsa o kişi ancak bilginin taşıyıcılığını, hamallığını yapmış demektir. Şimdi burada dikkat edelim, ilim öğrenmek İslam'a göre farzdır. Hz. Muhammed de bu konuyla ilgili şöyle buyurmuştur. İlim talep etmek için öğrenmek, ilim talep etmek kadın erkek her Müslümana farzdır. Bu ilim o açıdan önemli. Hatta İslam'da ikra, oku ayetiyle başlıyor. Bunu söyleyelim. Yeme içme adabından bahsedersek Allah birçok nimet vermiştir insana. Bu nimetlerden faydalanırken helal yollardan, helal rızıklar tercih edilmelidir. İsraftan kaçınılmalı ve yiyeceklerin temiz olmasına dikkat edilmelidir. Yeme içme hususunda Peygamberimiz en büyük örnektir ve şunları tavsiye etmiştir. Yemeğe başlamadan önce mutlaka ve yemekten sonra mutlaka eller yıkanmalıdır. Besmele ile başlanmalı. Herhangi bir yemeği sevmiyorum denilmemeli, yemek ayırt edilmemeli. Davet varsa davete katılmalı fakat aşırıya kaçılmamalıdır. Ve yemekten sonra da elhamdülillah diye yemek bitirilmelidir. Ortak yenilen yemeğin kendi önüne gelen kısmından yemeli, başkasının önündeki yemekten yenmemelidir. Sağa sola dayanarak veya yaslanarak yemek uygun değildir. Yemek ve su kapları ağzı kapatılmalıdır mutlaka. Aile fertleriyle birlikte yemek yenmeli. Soğan, sarımsak gibi kokulu şeyler yenmişse önlemini almadan onların kokusuyla toplumu rahatsız edecek ortamlara girilmemelidir. Burada dikkat edilecek hususlardan birisi de Peygamberimizin hadislerinde midenin 1/3'ü yemeğe ayrılmalı, 1/3'ü suya, 1/3'ü de boş bırakılması tavsiye edilmiştir. Yani bu hususa dikkat sağlık açısından faydalı olacaktır. Aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz. Acıkmadan sofraya oturulmamalı ve tam doymadan sofradan kalkılmalıdır diyebiliriz. Suyu da besmele çekerek 3 nefeste ve oturarak içilmesi tavsiye edilmiştir. Şimdi giyim kuşam adabından bahsedersek insanın ihtiyaçlarından birisi de giyinmek tabii. Bu bedeni dış tesirlerden koruyacaktır ve Giyinmek aslında fıtri bir hakikattir. Yani doğuştan gelen, mesela hayvanlara bakarsan onların da ne vardır? İşte tüyleri vardır, koyunların yünleri vardır. Yüce Allah da insanların örtünmesi gerektiğini zaten emretmiştir. İşte erkeklerde örtünme bellidir, kadınlarda örtünme bellidir diyebiliriz. Bu hususta dikkat edilmesi gereken şey giyim kuşamda israfa kaçılmaması gerektiği. Yani lüks, aşırı lüks şeyler, giysiler, kıyafetler tercih edilmemeli. Temiz kıyafetler önemli olan İslam'a göre temiz olması. Kibirden, yani insanları karşısında böyle hani insanlara hava atma için kıyafet giyilmemelidir. Düzenli ve uyumlu giyilmeli, gösterişli olmayan ve sade olan, yani göze batmayan kıyafetler tercih edilmelidir diyebiliriz. Yolculuk adabından bahsedersek herhangi bir şey için siyasi, ticari, ilmi, turistik maksatlarla insanlar yolculuk yapabilir. Bu yolculuklarda Allah ve Resulü'nün emirlerine muhalif olmamak, yani aykırı olmamak önemlidir. Peygamberimiz yolculuk yapmayı tavsiye etmiştir. Çünkü yolculuk yapın sıhhat bulursunuz diye de tavsiyede bulunmuştur. Fakat yolculuk yaparken kullanılan toplu taşıma araçlarında eğer yaşlı birisi varsa, engelli birisi varsa, çocuklu veya hamile bayan varsa onlara yer verilmeli. Huzuru bozacak davranışlardan kaçınılmalıdır. Yani yüksek sesle müzik dinlenmemeli, yerlere çöp atılmamalı ve insanlar rahatsız edilmemelidir. Bu hususlar önemlidir diyebiliriz. Şimdi İslam dinine göre yolculuk bir meşakkattir, yani zorluktur. Bundan dolayı da 4 rekat olan farz namazları yolculuk esnasında 2 rekat kılınır. Fakat bu hani evden çarşıya gidilen yolculuklar değil, uzun yolculuklardan bahsediyoruz. Şehirler arası veya hani ülkeler arası yolculuklardan bahsediyoruz. Duruma göre oruç tutulmaz, yani ertelenir yolculuk esnasında ve cuma namazı kılmayı kişinin kendi tercihine bırakır İslam'a göre diyebiliriz. Yolculuk esnasında. Ziyaret adabından bahsedersek İslam'a göre ziyaret önemlidir. Ziyaretler birlik, beraberlik, dayanışmanın bir aracıdır. Bu açıdan ziyarete büyük önem verilmiş ve teşvik edilmiştir. Müslümanların mesela birbirleri üzerinde haklarından birisi de hastaların birbirlerini ziyaretidir. Yani kişi hastaysa onu ziyaret edilmesi gerekir. Hasta ziyareti hakkında Resulullah da şöyle demiştir. Bir Müslüman sabahleyin hasta bir Müslüman ziyaret ederse akşam oluncaya kadar 70 bin melek onun bağışlaması için Allah'a yalvarır. Eğer akşam vakti ziyaret ederse sabaha kadar 70 bin melek onun için istiğfar eder. Onun için bir cennet bahçesi hazırlanır diyor. Bu açıdan ziyaretle ilgili sıla-i rahim kavramı var bir de. Sıla-i rahim kavramı ziyaretleşmekle alakalı. Ne demek? Kan bağı ve evlenme yoluyla oluşan akrabalık bağlarını yaşatma, akrabalarla ilişkileri sürdürme, haklarını gözetme, onlara ilgi gösterme, iyilik ve yardımda bulunma, ziyaret etme gibi anlamlara geliyor.
Ve sıla-i rahim İslam'da olmazsa olmaz bir kavram ve bu konuda akraba ziyareti kesinlikle yapılmalı. Akraba ile bağlar kesilmemeli diyebiliriz. Bir başka önemli ziyaret türlerinden birisi de nedir? Cenaze sonucunda cenaze evine yapılan ziyaret, taziye dediğimiz cenazesi olan kişilerin evine yapılan ziyarete taziye diyoruz. Bu yapılırken, taziye ziyareti yapılırken ev halkına maddi manevi destek olmaya özen gösterilmeli. Onları dualarla teselli etmeye dikkat edilmelidir. Yanında bulunmaya çalışılmalıdır. Cenazeden sonra ilk 3 gün içerisinde yapmaya özen gösterilmelidir bu taziye ziyaretleri. Sonrasında çok fazla yapılması tavsiye edilmiyor. Yani ilk 3 gün 4 gün yaptın yaptın yapmadın, sonrasında insanlara ne yapma, acılarını hatırlatma gidip de. Alışveriş adabından bahsedersek her insan çalışmak zorunda ve birbirlerinden hizmet almak zorunda insanlar ve alışveriş yapmak zorunda. İslam'da da işte alışverişin bir adabı var. Helal ve haram mala dikkat edilmelidir alışveriş yaparken. Borç alınıyorsa alışveriş için zamanda, vaktinde ödenmelidir. Alışveriş karşılıklı rızayla yapılmalıdır. Yani bir kişinin zorla malını almamalısın veya icradan almamalısın. Hile yapılmamalı, dürüst davranılmalıdır. Zaruret olmadığı sürece de borçlanılmamalı, dürüst ve güvenilir olunmalıdır alışveriş konusunda diyebiliriz. Medya ve bilişim adabından bahsedersek artık kitle iletişim araçları, sosyal medya gibi şeyler yaygın, hayatımızın bir parçası ve hızla da gelişmekte. Son derece insan hayatına girdiği bu dönemde gençler arasında yaygın olan sosyal medya kullanımı bilinçli halde yapılmalıdır. Bilinçsiz halde yapıldığı zaman kişiye ne yapılır? Zarar verilir ve dini açıdan da sakıncaları olabilir. Nasıl? Mesela insan yazdığı, çizdiği, yaptığı, konuştuğu şeylerden Allah katında sorumlu olduğunu unutmamalıdır ki bu sosyal medyada yaptığın, yazdığın, çizdiğin şeylerden de kişi sorumludur. Kendisine, ailesine en önemlisi Allah'a karşı sorumlulukları olduğunu unutmamalıdır sosyal medya kullanırken. Zaman israfından kaçınmalı ve bağımlılık dediğimiz şeyi varsa birazcık ara vermeli, hatta bırakmalı, sosyal medya hesaplarını kişi kapatmalıdır. Eğer ulaştığı bilgiyi doğru kabul et, her ulaştığı bilgi doğru kabul etmemeli, kaynağından öğrenmelidir, kaynağını araştırmalıdır. Sosyal medyadaki yönlendirmelere, spekülasyonlara kapı aralamamalıdır. İnsanların özel bilgilerini, fotoğraflarını izinsiz kullanmamalı, kul hakkına girdiğini unutmamalıdır bu konuda. Telefonla arama yaptığı zaman önce selam verip kendini tanıtmalı, sonra konuşmayı uzun tutmamalıdır. Cami, seminer gibi toplantı yerlerinde ve hastanede telefonun sesini kapatmalı, yüksek sesle konuşmamalıdır. Tüm bunları kullanırken sosyal medya hesaplarını kişi bunun da gerçek hayatta bağı olduğunu ve insanların kul hakkına riayet etmesi gerektiğini unutmamalıdır özetle diyebiliriz.
Şimdi ünite değerlendirme sorularından adab-ı muaşeret neydi? Toplumda uyulması gereken kurallar bütününe biz adab-ı muaşeret diyorduk. Konuşurken nelere dikkat etmeliydik? Yüksek sesle konuşmamalı, tane tane konuşmamalı, muhatabımızın konuşurken yüzüne bakmalı, bedenimizi ona karşı dönmeliydik. Mesela arkası dönük konuşmamalıydık kişilerle. İslam dinine göre giyim kuşamda dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdi? Birincisi İslam'a uygun olmalı. Yani setru avret dediğimiz veya tesettür dediğimiz kavramlara uygun şekilde giyilmeliydi. İsraftan kaçınılmalı. Aşırı abartılı kıyafetler değil, sade kıyafetler tercih edilmeli ve çok lüks tüketimden de kaçınılmalıydı diyebiliriz. İslam dininin ilme verdiği önem neydi? İslam dini kadın erkek ilmi insana farz kılmıştı. İlim öğrenmek önemli ve alimler peygamberlerden sonra en değerli, hatta peygamberlerin varisi olarak adlandırılan kişilerdi diyebiliriz. Sosyal medyayı kullanırken az önce anlattık. Kul hakkına riayet edilmeli özetle diyebiliriz. Hangisi İslam dininde selamlaşmanın faydaları arasında yer almaz baktığımız zaman karşılıklı samimiyeti arttırır, kişiler arası sevgi bağını kuvvetlendirir, her millet kendi selamıyla milletini tanır, sosyal ilişkilerin gelişmesine katkı sağlar, kişilerin birbirlerine dua etmesine vesile olur. Bakın C şıkkı hariç diğer bütün şıklar İslam dininde selamlaşmanın faydaları arasında yer alır. Fakat C şıkkı her millet kendi selamıyla milletini tanır. Bu biraz hani çok da alakalı değil diyebiliriz. Hadis-i şerifte boş bırakılan yere hangi kelimeler sırasıyla gelmelidir? Allah'ım nokta nokta ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nokta nokta ve kabul olunmayan nokta nokta sana sığınırım. Kabul olunmayan dediğine göre en sonumuz ne olacak? Bakın kabul olunmayan duadan. Bakalım şıklarımızı. Üçüncü duadan bunu da nefisten demiş, bunu sildim. İlimden demiş, bunu da sildim. A, B, D şıkları kaldı. Şimdi bakalım Allah'ım ilimden, ürpermeyen gönülden, ilimden, burada negatif bir şey olacak. İlim negatif bir şey değil. Bakın o zaman A şıkkını da eledim. Faydasız ilimden olabilir veya nefisten de olabilir. Devam edelim. Ürpermeyen gönülden doyma bilmeyen, doyma bilmeyen neyden olur? İkincisi ilimden. Saçma olur. Doyma bilmeyen ilimden. O zaman ne olacak? Doyma bilmeyen nefisten bakın. Hangi şıkkımız kaldı? Geriye D şıkkımız. Yani şöyle diyelim. Allah'ın faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım diye D şıkkını ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz. Üçüncü sorumuzdan devam ettiğimizde bu parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisi adab ve nezaket kurallarına uygun değildir? İslam dinine göre bir Müslüman alışveriş yaparken bazı hususlara dikkat etmelidir. Öncelikle ihtiyacından fazla bir şey almamalıdır. Bakın ihtiyaçtan fazla bir şey almaması gerekiyorsa bu adab ve nezaket kurallarına uygun değildir diyebilir miyiz? Hayır, adab ve nezaket kurallarına uygundur. O zaman birin olduğu şıkları şöyle bir eleyelim. Hemen.
İkili devam edelim. Markalı ürünler almalıdır. Hayır, bu israftır. Markalı ürünler ille de markalı bir kalsın ama israftan kaçınmalıdır. 3 de doğru. Yani 3 de olmaması lazım o zaman. 3'ün olduğu şıkları da şöyle ben eledim. 1, 2, 2, 8, 9 kaldı galiba. Aldığı borcu zararı olmadığı sürece borçlanmamalıdır. Doğru. O zaman 4 de olmayacak. Zaten 4 yok. Aldığı borcu en kısa sürede ödemelidir. 5 de doğru. Bunda da bir sıkıntı yok. Helal ve haram ölçüsüne dikkat etmelidir. 6 da doğru. Satıcının da rızasını gözetmelidir. Doğru. İndirim yapılması konusunda ısrar edilmelidir. Satıcı da dürüst ve güvenilir olmalıdır. Yani 9 da doğru. Şu da doğru. O zaman 2 ve 4 kaldı. Yani ne? Markalı ürünler almalıdır. Buna gerek yok. Temiz, düzgün, uygun ürün neyse o alınmalıdır. Markası önemli değil. Kaliteli olabilir markasız da veya markalıdır, kalitesizdir diyebiliriz. D hangi şıkkı? B şıkkını işaretleyebiliriz. 4'te devam ettiğim zaman aşağıdakilerden hangisi yeme içme adabına uygun davranışlardan değildir? Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak bu uygun. Yemekten sonra Allah'a şükretmek bu da uygun. Ağızda lokma varken konuşmak yeme içme adabına uygun değildir. Diğerleri uygundur diyebiliriz. Beşinci sorumuz, verilen metnin sonu aşağıdaki ifadelerden hangisi tamamlanmalıdır? Toplum içinde yaşayan insanların birbiriyle olan iletişimlerinde nezaket, terbiye ve görgü kurallarına uygun davranmalarına adab-ı muaşeret denir. Örneğin toplu taşımada yüksek sesle müzik dinlemek görgü kurallarını değildir. Görgüsüzlüktür. Sade, temiz, düzenli ve uyumlu giyinmek bu görgü kurallarına uygundur. Faydalı ve faydasız tüm ilimleri öğrenmeye çalışmak faydalı doğru ama faydasız ilimler yanlış. Sosyal medya üzerinden her bilgiyi doğru kabul etmek de yanlış. Kişilerin izni olmadan telefon numaralarını başkalarıyla paylaşmak da yanlış diyebiliriz. Ve Bursa şıkkını doğru şık olarak burada da işaretleyebiliriz. Bu şekilde Temel Dini Bilgiler 5. Ünite Adab-ı Muaşeret konulu ders anlatım videomuzu tamamladık. Kanalımızda birçok dersinize ait konu anlatım, soru çözüm ve yazılı hazırlık videoları bulabilirsiniz. Aynı zamanda ozakademi.net isimli web adresimizden de faydalanabilirsin. Kanala abone değilsen abone olmanı, sosyal medyada sınıfında arkadaşlarınla videolarımızı paylaşmanı istiyoruz. Bunu yaparsan bize destek olmuş olursun. Kendine iyi bak. Yazıların hayatında başarılar. Selametle kal.